Arkadaşlar kayışımızı taktık şimdi. Vidalarını sıkıyoruz. Somunlarını, vidalarını neyi gerekiyorsa. Ondan sonra çalışmasını da biraz sonra dinleyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Usta gelsin bakalım. İyice bir sıksın şuraları. Blueberry. Hani aşk, hani aşk diyordunuz Blueberry? Yolda kalmış. Bakalım. Usta gerekeni yapıyor.
elli altıdan mı altmış altıdan mı?
elli altı mı?
Ara lan ona.
elli altı mı altmış altı mı artı sana kalmış.
Şimdi.
Usta çıldırdı. Usta çıldırdı.
Şimdi.
Blueberry çıldırsın diyor. Kapağı da kapat. Biraz sonra sesini de dinleyeceğiz arkadaşlar. Kapak kapandı. Geçir onu. Güzel.
Allah izin verirse.
Allah izin versin. Kelin göründü ama ustam neyse. Şöyle aşağı alayım ustam.
Olur.
Keli göründü ama olsun.
Olur.
Bayağı derinlere daldı usta. Ne, ne arıyorsa orada.
Bedel ödendi.
Evet, Kuba Blueberry Scooter'ın kayışında sorun vardı.
Bedel ödendi abi.
Kayış değişimi yapıldı.
Motor indirdi.
Motoru bu sefer indirmedi ustamız. Yoksa indirecekti yani. Lastik patladı deseydi indirirdi de.
He.
Kayış olduğu için indirmedi motoru. Şimdi biraz sonra bu şeyi göreceğiz bakalım. Çalışmanın sonucunu. Vidalar sıkılsın. Orayı da tak bakayım. Ah, güzel, çok iyi. İyi yaptın. Hadi orayı da şimdi sıkalım usta. Herkes heyecanla bekliyor. Bu skuter ayaklanacak mı acaba?
Çalıştı kral.
Çalıştır dedi usta, hadi. Gerekeni yap.
Ay ayakta çalış.
Kardeşim gerekeni yap bakayım.
Çalıştı.
Çalıştır. Ya
Yok yok indir ayağından. Şey. A, a, çalışır niye?
Niye çalışmaz ki yoksa? Ayakta çalış.
Çalışır kral. Yan ayağından çalışmaz.
yan ayakta kitleme yapıyor herhalde. Bas şimdi. Arkadaşlar sesi.
Dur.
Evet.
Bas şimdi bas.
Vidaları geri düşüyor. Onları sık. Hemen sıkman lazım.
Tamam söndür kral.
Söndür. Sesi dinledik şimdilik. Evet ustamız şimdi sıkıyor. Bakayım oraları sıksın. Evet sıkıyoruz şu an. Devam ediyoruz.
Kaç tane kaldı usta?
Az kaldı kırdı.
Az kaldı diyor. Bakalım. Sesini dinledik ama hepsini sıktıktan sonra daha güzel ses alacağız. Kayış değiştikten sonra yolda kalma işine şimdilik son.
Tamam kardeş, bir daha çalıştır.
Çalıştır bakalım dedi ustası. Evet. Gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Bakalım bir de yolda nasıl gidiyor onu da izleyeceğiz şimdi. Hadi hep beraber onu izleyelim. Şimdi motoru deniyoruz arkadaşlar. Bakalım kayıştan sonra. Evet. Kayış on numara takıldı arkadaşlar. Herkesin eline sağlık. Geçmiş olsun diyoruz. Bir daha böyle kayış kopma işleriyle karşılaşmak istemiyorsak arkadaşlar kayışlarımızın kontrolünü yaptıralım. Evet, çok güzel. Blueberry'nin kayışı değişti. Evet. Gördüğünüz gibi motor sonlandı arkadaşlar.
İyi değil mi? İyi değil mi?
Geçmiş olsun.